Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Bedirhan ve bugün de gördüğünüz gibi kendi sunucumu tanıtacağım. Bugün ee, şöyle kendi sunucumu birazcık göstereceğim sizlere. Günlük ödülünüzü aldınız mı? Buradan günlük şeyinizi alıyorsunuz. Bu arada sunucumuz bir sekiz sekiz sürümündedir ve O P Skyblock sunucusudur. Sunucumuzun I P'sini açıklamaya vesaire bırakacağım. Bu arada yüzde elli indirim fırsatımız var. Bu arada şu anda sunucunun aktifinin on dört kişi olduğuna falan bakmayın. Sunucu normalde yirmi otuz kişi oluyor. Ee, sunucu normalde yirmi otuz kişi oluyor. Ee, ama işte bugün bayağı bir süredir bakımdaydı ve sorun oldu. O yüzden de, e, birazcık şey oldu. Gördüğünüz gibi, e, bayağı bir stek elmas blok, zümrüt blok falan filan veriyor. Bir de günlük kasası anahtarı veriyor. En taşı falan filan işte. Şuradan bir clear atalım. Ee, gördüğünüz gibi sistemlerimiz falan var. Bil bakalım yetmiş dokuz artı on üç önce falan işte anahtarlar vesaire veriyor. Ee, yeterli bilgiye sahip değil misiniz? Buna basarak böyle bilgiyi alabilirsiniz. Ada panelden şuradan, e, adayla ilgili panel işte adayla alakalı şeyleriniz. Buradan V I P hediyenizi almadınız mı var? Ee, V I P hediyesi bitti arkadaşlar. V P O L kampanyası vardı. Şöyle V P O L yazınca çıkıyordu. Ama kampanya bitti ne yazık ki. Ama yani sunucumuzda her saat başı eventler olmakta. Onun için de, ee, şey yapmayın yani. Ee, şimdi. Şimdi şöyle ilk olarak anahtarlardan falan başlayalım. Bu anahtar eventten geliyor. Şöyle şunlar var içinde. Eventlerden gelen kasa. Efsane kasa. Bunu internetten alıyorsunuz. Gizemli kasa. Bu da eventten geliyor. Vote kasası. Bunu şöyle vote yazıyorsunuz. Şuradan çıkan şeye basınca, e, buradan siteden işte üye olup şey yapıyorsunuz. Sonra spawner kasası. Bu da eventten geliyor. Günlük kasada günlük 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 olarak sunucuya girdiğiniz zaman alabilirsiniz. Her neyse şöyle güzel bir sistemimiz var bakın. Panele şöyle girince şey oluyor. Falan filan işte. Ben de burada azıcık ada kasmışım falan. Ee, sunucuda troll videosu falan gelebilir yani. Sunucunun aktifi bugün azdı. O yüzden böyle bir sunucu tanıtım videosu çekeyim dedim. Warp'ları göstereyim ben sizlere. Kasalar. Kasaları gösterdim. Ee, başka en iyiler var. En iyiler. Bu arada e, ada birincisine, dur lan bu üçüncüymüş. Ada birincisine arkadaşlar elli T L para ödülümüz var. İkinciye otuz T L, üçüncüye de on T L para ödülümüz var arkadaşlar. Bu kampanya devam ediyor yani. Şurada scoreboard'da da görüyorsunuz ki ping elli dokuz zaten şuradan tipimizi göstereyim yirmi. Ee, ping elli bir falan yani asla yani benim pingim o da normalde olmaz ping. Her neyse.
Şuradan banka diyelim. Banka şeyimiz var. Banka sistemimiz. Banka giriştir, banka çektir, banka yatırdır, banka bakiyedir, banka çıkıştır. Oradan işinizi halledebiliyorsunuz. Akçe edit. Buradan akçe e, şey kasıyorsunuz arkadaşlar. Bunları kasıyorsunuz. Bir süre sonra size şurada akçe yazıyor gördüğünüz gibi. Bu akçeyi veriyor. Akçeden ne yapabilirsiniz? Şöyle akçe market yazalım. Bakın gördüğünüz gibi akçeden de bunları alabiliyorsunuz. Yani güzel bayağı bir. Warp diyelim. Para edit diyelim. Para edit. Burada aynı şey. Büyü masası. Buradan otuz level olduğunuz zaman kazmanıza vesaire ench basabiliyorsunuz. Ondan sonra başka arena. Arenamız bu şekilde. Dur, fly açıp göstereyim size ya. Şöyle fly açıp göstereyim. V I P fiyatlarımızı vesaire göstereyim. V I P beş lira arkadaşlar. otuz günlüğü yani indirimde olduğumuz için. Sitemiz bu arada şurada gözüküyor. elit nokta play nokta t c. Ee, sohbette özel V I P takı kitinde P yetmiş veriyor. P yirmi veriyor pardon, P yetmişi. yedi günde bir V I P kiti alabiliyorsunuz. Sunucu doluyken girebiliyorsunuz. Adı zaten sunucu doluyken olayı yok artık. İsteyen yani öyle bir olay yok arkadaşlar. Kalktı o. A D sekiz kişi ekleyebiliyorsunuz. V I P market özelliği var. Mesela işte S P alacaksınız. yüzde yirmi beş indirimli fiyat alıyorsunuz falan filan. Word envanter sayfası var. Eşyalarınızı tamir etmek için tamir repair atabiliyorsunuz. İstediğiniz kişinin kafasını alabiliyorsunuz kafa yazarak. Hız için V I P hız, gece görüş için V I P görüş, ateş direnci için ateş falan filan işte. Her neyse. Buradan V I P artıya bakalım. P otuz veriyor ayrıyeten. Ee, başka besle hat falan veriyor. Şöyle videodayım yazayım da. Discord. Tamam. Chat'te de bazı olaylar falan dönüyor. Ee, arena var. İşte arenayı gösterdik zaten. Market. Markette böyle arkadaşlar güzel bir marketimiz var yani. Kategorilere dönelim şuradan. Benim de birazcık lagım var herhalde. Aynen, benim birazcık lagım var. Buradan bloklar, renkli bloklar, iksirler, iksirler olsun işte. İksir market, aletler var. Değerli blok marketi var. Bu nedir kuvars cevheri sitemizde var arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Pardon, ne, nedir kuvars S P sitemizde var arkadaşlar. Onu da alabilirsiniz her neyse. Aletler şu şekilde. V I P market bu. yüzde elli indirim. M V Parti alınca alabiliyorsunuz bunu.
V I P market yüzde yirmi beş indirim, normal V I P. Madenler, madenler pardon, ne madenleri lan. Silah ve zırh şöyle. Bu şekilde yani. Ee, sunucumuz arkadaşlar bu şekildedir yani, bayağı bir güzeldir. Vote yazınca vote yazınca şunu yapınca e, Adafly'ı açabiliyorsunuz. Yoksa açamıyorsunuz yani. Her neyse, e, işte bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, fazla uzatmanın manası yok. Sunucuya girip benimle görüşebilirsiniz bu arada. E, V I P almak için bana ulaşabilirsiniz herhangi bir şekilde. Zaten sitemiz var. Siteden alıyorsunuz. E, o şekilde yani. Neyse, bugün videomuzun da sonuna gelelim. Herkese iyi günler diliyorum. Bay bay.